What the butt?
It's like the beginning of Space Odyssey.
Evet, herkese selamlar.
Welcome to the astral plane, Star-Lord.
Kaldığımız yerden bölüm 11'den devam ediyoruz.
Teleported us?
Oh, no. You're still comfy cozy with me. I just merged your mind.
Nerede kaldığımızı ben de hatırlamıyorum ki. Evet, harbiden en son ne yaşamıştık?
Merged our what?
I gave no consent to this, Planescaper.
Adam Warlock, Adam Warlock, aha.
She's not big on asking permission. It's all pretty sure this and fate of the galaxy that.
Bakalım Adam Warlock'la nasıl bir maceralara atılacağız?
Don't you get huffy, thought guy. Your cold hands are all over this mess.
Ben de merak ediyorum. Ya bu hani belli ki
What's that supposed to mean? I thought this guy was how we cured Drax.
farklı, hani alternatif evren.
Cure and cause can coalesce.
Ama değişik yani, güzel aktı. Güzel yani. Bakalım nereye doğru gidiyoruz biz şu an? Şu an ne yapıyoruz? Oha, bu tip ne?
Guys?
Ya bak bu Drax beni her defasında korkutuyor ya.
Is that Drax?
Baksana Drax'ın gözlerine falan.
So we're going into Drax's head. Literally.
Green Meanie's in there somewhere.
Baksana abi, harbiden korktum. Bak şöyle yavaş yavaş indim.
Find him and convince him to come back to reality.
Tipe bak. İğrenç.
Mantis, please tell me we're supposed to be going into the bright light.
İğrenç.
Pretty sure? You need to reach the heart of Drax's promise.
Işığa doğru gidiyoruz. Yani bu
Much deeper than I've ever seen.
Wait, if you've never seen it, does that mean it never happens?
Guardians of Galaxy'nin hani yazarı ne bileyim böyle bir şey gibi geliyor bana.
Hope not. Just keep going. And if we lose contact, listen to Amy Windsock.
Uyuşturucu bağımlısı gibi.
She means you.
Quite clearly.
Ve işte onun da böyle bir, bu yazarının da böyle bir tayfası var, arkadaşları var.
Whoa.
Takılmışlar işte, kafayı çekmişler.
This is Drax's promise? Mine was a lot less downery.
Sonra birlikte böyle bir maceraya atılmışlar.
This is just the doorstep. Poor guy was stuck here, reliving the loss of his family.
Falan filan yani.
Your friend's fear and pain primed him as prey.
What do you know about it, Goldilocks?
Evet. Aa, bu Drax'ın öldürdüğü kişilerin mezarı mı?
More than I mind.
There's the big galoot. That was easy.
This is just an echo, little Fuzzy. Part of poor Greenie can never stop digging until he accepts what's been.
Aa, Drax mezar kazıyor.
I'm not the only one that hears that, right?
Thanos mu? Thanos'u görecek miyiz acaba? Aha da Thanos.
Thanos.
We got a runner!
After him, Star Guy! I don't know this part!
Mezarı da merak ettim. Drax atladı mı? Biz de atlayalım.
Please be something soft down there!
<laughs> Direkt atladım. İyi, hikayede böyleymiş zaten. Süper. Aha, baban.
Drax?
Not Drax.
Gamora baban.
Thanos.
Bet you weren't expecting a family reunion, hey, Gamora?
Abi Thanos'la dövüşeceğiz. Güzel.
I'm going to enjoy this.
Niye bana geldi direkt? Bu ne? Mega Ability. Devam, devam, devam.
Hope the rest of you are as ready for this as I am!
Aynen, aynen. Aynen Thanos.
Not so tough after all.
Something's not right.
You fail to fathom the rules of this realm.
Ne bu alemin kuralları falan, ne oluyoruz? Dayak mı yemeliyiz yani şimdi
What the?
Okay, that's new.
Thanos'tan?
How many times have I said?
I can't.
Peter?
Whoa! Hey, what's happening?
That's it! That's why I couldn't see!
Harbiden dayak yemek gerekiyormuş yapmak için. Güzel.
Hey, we ain't dead.
Mantis, I think we did something, but I don't see Drax. Mantis? Oh, good. Not creepy at all.
Ha, gül gül.
Hold up.
Küçük kız gibi gül diyecektim.
I bet I could beat you to the center.
Harbiden küçük kız var. Kameraya kim ya?
Not so fast, little one.
Eyvah. Drax'ın çocuğu mu ölüyor? Evet, sağdan mı soldan mı?
I get the impression something doesn't want us to reach Drax.
Soldan dostum. Çünkü sağ taraf her zaman yanılır.
Maybe Drax doesn't want us to reach Drax.
Evet, diğer taraftanmış sanırım. Adam Warlock. Taksici deme bana, alınırım sana, al vitesi yanına.
It doesn't matter. Get him.
Hadi bakayım.
There he is again.
Aha.
Drax, buddy, wait up!
Buddy.
Forced to follow fools.
Warlock ne diyor ya? Aptalları takip et. Ne?
You play pawn on a board built by your opponent.
Rakibin tarafından inşa edilmiş bir tahtada piyonları oynuyorsun.
You got a better idea? I'm all ears.
Yani ne yapmam gerekiyor bu durumda?
Oh, assuming we ever catch him, what then?
Warlock. Bana böyle bilmece sorma ya.
I'm working on that.
Left, little one.
Huh? You can see me?
Your friend is too far fallen to be willed back by words.
Ne?
For someone who's been no help, you see...
Hiç yardım dokunmayan biri hiç.
There! Look!
Aha tamam, neyse ya.
Hey, how did you beat me?
<laughs> Because I am your father.
Aa, harbiden kızıymış. Ölecek galiba kızı, değil mi? Yani öldü ki belli.
Been playing in your mother's garden again.
I was hunting.
Hunting dirt?
No, I chased it, but it was too quick.
Only fools rush forward.
Drax'ın üzücü hikayesi.
A hunter waits, chooses her moment.
Aa, Drax böyle birisiymiş.
Drax.
Ama hep o önden atılıyor.
Papa? Are you all right?
Papa? Papacito.
Drax, Kamaria, it is time to come home.
What the flark is that?
Ya Roket sen bir sus be.
Yes, little one.
Çok gıcığım bu Roket'e.
Your mother waits.
Insidious succubus! Release your thrall!
Guess we're not in Kansas anymore.
Adam Warlock'a bak sen.
Spawn of shadow!
Atladı öne.
Snuff their source while I widen our
They're coming from those nests!
Ya yine dövüşeceğiz.
Heads up!
I have purchase!
Güzel, haydi devam devam devam.
Hold on to your tails!
Devam devam devam. Hadi Adam Warlock.
Don't you dare!
Aferin lan.
I ain't cleaning wood chips out of my fur!
Ya bu böyle Marvel Rivals'te oynadığım karakterleri görünce
Everyone all right?
Define all
I
böyle bir hoşuma
right.
think we gotta look at whatever's keeping us from Drax.
gitti ya, böyle Adam Warlock'tur ya da böyle filmde gördüğüm karakterleri
You saw simply its spawn.
That black stuff.
görünce Thanos'tur falan. Bir ayrı hoşuma
Is that?
Drax's wife.
gitti o kısımlar.
I think so.
Daha mesela ekstra olarak kimi gördük?
Hovat.
Then this must be Drax's home.
Ultimate Spider-Man'de şey vardı ya, Nova. Onu gördüm de daha net tam olarak görmedim ya. O yüzden ona şey oldum bir tık. Hala yani görmek istiyorum.
You two certainly took your time.
Aa, Drax'ın karısı galiba.
Only fools rush.
O nasıl bir selamlaşma şeklidir?
Come, my love.
<laughs> Ali Biçim'le şey gibi.
Let us go inside.
Şu yanlış şarkı söyleyen adam.
Drax, buddy.
Your words are wasted wind.
Easy, all right.
İlginç bir selamlaşma.
I got this. Come on, big guy. I know you can hear me.
Why do you haunt me?
We're gonna lose him again.
Seni kurtarmaya çalışıyoruz be.
It's me, buddy. Storm-Lord, remember? We're all here.
Hatırladın mı? Bak hepimiz buradayız.
You're stronger than this, Drax.
Come on, you big one.
Sen gidersen tayfamıza Adam Warlock'u alacağız yani.
Don't leave me alone with Quill.
Sen bilirsin.
Drax, dinner is ready.
That's not Hovat.
Bu Guardians of the Galaxy'nin filminde şey oldu mu ya?
You gotta let her go.
Yani son çıkan filmini ben izlemedim galiba. Orada Adam Warlock var mıydı?
You do not know what you ask.
Sanırım. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Teşekkürler.
Damn it!
Aha, Adam Warlock yine bir şeyler yapıyor. Hedef güncellemesi değişti.
Here we go again.
Gölgenin ortaya çıktığı kaynağı yok et 5.
All right, seek and destroy, just like last time.
Güzel.
Make it!
Oh, we're working on it, man. That's the last one.
Güzel.
Endless entropy.
That's the last one.
Cease this charade!
Cover your eye holes!
Hadi Adam Warlock. Adam Warlock bir ilginç ya bu oyunda tipi mipi. Adam Warlock'un tipi her yerde değişiyor ya.
Not good.
Flarkin' nowhere is where we are.
Bulunduğumuz yer hiçbir yer.
Maybe it's not all bad.
Harbiden hiçbir yerdeyiz.
I don't see any new promise, at least.
Neyse şöyle koşamıyorum.
We are an empty eternal echo, naked nothingness.
Adam Warlock'u takip edeceğim galiba.
Not helping, Hobo wizard.
Aa dur.
All right, everyone just split up and look for a way out.
Şeyi açamıyorum ki.
Or forward, or whatever.
I lose a bet if I die in a dark pit.
Drax'a çağırın.
It was alone in a dark pit.
Yo yo, Drax'ı çağıralım.
Drax! Come on, buddy.
Mantis ne ya? Bana ne?
I know you can hear me.
This ain't flarkin' funny!
I know you're in a dark...
There!
Aha.
I can't believe that worked.
Let's go. Part of him is still with us, I'm sure of it.
Ya ben demiştim işe yarar diye.
I hope you've got one hell.
Abi şu tipe bak. <laughs> Evet bakalım. Ne konuşacaksın Drax'la?
Why are you doing this?
3 AQ.
Will you not leave me be?
You gotta trust us, Drax.
Ama Drax'ın zor zamanlarını görüyoruz.
We're trying to help.
Yani ben de üzülmedim değil.
By destroying my home.
Your blissful ignorance is an ignoble pursuit.
Çok üzüldüm. Çok tepkiliyim.
Easy, Shakespeare. We got this.
Evet, Adam Warlock'un lakabı da oldu.
Come on.
Shakespeare.
You don't really want to stay in this dark hole.
I would endure the depths of Sarduth to be with my family.
Bakın ne güzel oyun. Rekabetçi değil, bir şey değil. Film tadında oyun. Alın çayınızı, kahvenizi.
Drax, love.
Şöyle için, izleyin.
It is time to eat.
Biraz hikayeye kaptırın kendinizi ya. İlla böyle rekabetçi oyunları <laughs> diye oynamaya gerek yok ki dostum.
I get it, man. They seem really special.
Al çayını kahveni. İzle şöyle film tadında ya.
They are the only thing that matters.
Oh.
My Hovat was the most fearless mate I've ever known.
Aa, bu arada başka bir oyuna da başlamak istiyorum.
She brought me peace even during times of war.
Ne olabilir? Lütfen öneride bulunursanız çok sevinirim.
My Kamaria. My innocent little Kamaria.
Aklımda eski bir oyun var ama o sadece PlayStation özel, bilgisayar sürümü var mı bilmiyorum.
She was the best of us both. Despite her meager stature, they both were.
Ne oldu az önce?
They were.
Evet, onlar. Onlar ne? Onlar öldü galiba. Yani az buçuk tahmin yürütebiliyorum.
It will. My family is gone. What sits before me?
Hayal ürünü.
I don't know. But it's not real.
Evet, gerçek değil.
It ain't good.
It is a perversion fed by desperation.
Çaresizlikten beslenen bir sapkınlık. Sağ ol Shakespeare. Ya Drax'ın en çaresiz anı.
Without it, I will have nothing.
Unutmak öyle kolay mı sandın?
I cannot be alone again.
You're not alone, man. We're here for you.
Evet, senin için buradayız.
We've all lost someone, Drax.
Maalesef.
But it gets easier if you surround yourself with the right people.
Tabii. Bu arada bende birçoğunun kostümü var. Kostümleri değiştireceğim sanırım. Bir de öyle deneyeceğim.
Groot said some mushy stuff.
Keşke şu an Groot'un şey kostümü var bende.
Let's just pretend I said it too.
Mahşer Groot diye bir şey var. Kırmızı böyle alev falan saçıyor.
Papa?
Keşke şu anda o kostüm olsaydı.
Are you okay?
Daha tatlı olabilirdi. <laughs>
Join us, Drax.
Bir sonraki bölümde belki değiştiririm.
It's not her.
Oğlum bak, Peter da anasına sıktı tabancayla, o değildi. Sen de bıçakla onları öldür. Nerede benim Osmanlı bıçağım? Ya da şununla şöyle. Hadi Drax.
Are you hurt, Papa?
Talk to us, love.
Abi bir anda bıçaklaması yok mu?
I will cherish the time that we had. And not resent the time that we lost.
Ha, onun yerine felsefe yapacak. Güzel bir veda. Dokunak. Aha.
Shall love and honor you both.
<laughs> İşte Drax'tan beklediğim hamle.
Always.
Ama yine de iyi yaklaştı. Güzel yaklaştı. Ben yani diye şey yapmasını beklerdim ama yok. Güzel oldu. Zaten bu o kızı kaçıran yaratık değil mi? Aha. Kim o? Adam Warlock'a benziyor. Bu kim? Şey vibe'ı verdi bana bu adam. Silver Surfer. Prototipin kök saldığımı ev onarılacak. Ne diyorsun Mantis? Çok beyaz oldu artık, yeter.
How you doing, big guy? You okay?
I am of sound mind.
Sonunda.
Thanks to you all.
Tamam, şimdi hatırladım nerelerde olduğumuzu.
I owe amends for my lapse in judgment.
Hey, you don't owe us squat. Ain't none of us perfect. It's kind of our thing.
How much do you remember?
<laughs>
Great darkness grew with every lie that I swallowed.
Ulan Rocket.
The longer I remained with my family, the more certain I became that I could never leave.
Ya kardeşim sen bizle takıl. Allah Allah ya.
Quill, your child is in danger. If her pain is half my own, the darkness may consume her entirely.
Ha, şimdi Drax da anladı konunun ciddiyetini.
Not if I can help it.
We gotta be smart about this. There's a whole lot of converted between us and her.
Evet. Gamora yine aklını konuşturuyor.
Whole lot of that black blorf, too. And anyone want to tell me why Harry Hobo was able to suck it up?
Kıllı hobo ne ya?
More interested in why that thing looked like him.
Abi şuna bir lakap takacaksanız bir tane takın.
Because it is me.
Roket'i hiç sevmiyorum ya. Aa. Wow. Adam Warlock kendi haline döndü sonunda. İyiymiş. Güzel. Şimdi Adam Warlock oldu işte.
Time to go.
Şimdi oldu. Güzel. Bakalım o da bizle birlikte mi savaşacak? Hedef güncellememiz değişti.
Hey, Goldie Braun!
Warlock'u takip et. Okey.
Want to get back here and explain that Bombshell?
Time is tight and your understanding unimportant.
Zaman da var, anlayışınız önemsiz.
Can I shoot him? Come on, let me shoot him.
Neden?
Hey, we're in this together, and smart money says it's gonna be a tough fight.
Bence de. Yani final dövüşünde sanırım Warlock da yanımızda olacak.
Imagine ambivalent omnipotence drifting in darkness.
Speaking of dark.
Such was my celestial solitude.
Aa, evet yine bir şeyler oluyor. Bu ne?
Power without purpose, until uncovered by Raker. His crew were convalescent. Plagued by a pox I was serendipitously suited to soothe.
Ama ben ettiriyorum şu an hareket.
A ship full of sick people just happens upon someone with limitless healing.
Warlock şu, şurada Raker.
We were need and needed, symptom and solace.
Tarafsız Raker. Neden?
They worshipped the wonder of my ways and declared me divine.
Adam Warlock'un götüne yaklaşıyor.
I think we know where this is going.
I do not know where this is going.
Yani kendi kamera açısı kendi şey yapıyor bak. Sadece mouse'u tutuyorum.
As the flock of followers fawned, a dark delight developed deep within me. And in the shadows it spoke.
O kim işte?
Weak whelps, pernicious priesting, feeble fools fit for feasting.
Bunu vibe'ı tam bir şey gibi. Silver Surfer. Zayıf aptallar ziyafet için uygun.
Hubris made hunger.
Ha yani iradesi zayıf olanları mı şey yapıyor, kapıyor böyle içine çekiyor.
A cancerous craving called Magus.
Sonra o çaresizlikten beslenip sapkınlığa dönüştürüyor. Saçmalığı çağır, merakı şımartmak. Ne istiyordu? Bekle, bir arzunun adını koyamazsın saçma. Merakı çağır.
What did it want?
Complete devotion. I too heard this voice, and could hear nothing else.
Adulation, flagellation, gorge with grief and consternation.
Bunlar kim mesela?
I told you this was the scary part.
It was pure putrefaction, sown from the seed of my strength.
Ne? Yani
My soul stone gone sour. I resolved to rip it out.
Rip it out?
nasıl ya? Ne
How?
A mechanical marvel wrought by Raker would sever the stone from my skull and excise the evil entangled within.
oldu ya? Raker tarafından yapılan bir mekanik mucize. Ah, kafasındaki taş gerçeklik taşı mı?
Translation, you let Raker steal your powers.
Çünkü
Whatever his wayward wander, he was on that day my friend.
yani baktığında rengi de gerçeklik taşı sarıydı galiba.
He swore to separate sanctity from sin, that my healing could yet be harnessed without harm.
Ve baktığında gerçeklikle oynuyor yani bir tık.
Sure, but who's harnessing it?
Sounds like you were careless.
Suçla ya varlığı.
Deluded by desperation, my mind was melding with Magus.
Okey, tamam.
Did it work at least?
In a savage sense, split my soul in twain and cast us to the cosmos.
Ruhumu ikiye böldü. O ne demek?
So, no.
For me, there was only darkness. I awoke half whole, certain the stone shattered.
Yarı bütün.
How Magus merged with another, I know not.
I think I can answer that.
Magnus mu şimdi bu?
After I rejected my promise, I got pulled into Nikki's.
Evet, bu şu şey gerçekliği bozan Magnus.
Ko-Rel was there. She was trying to show me something.
Peter, you can't trust anything you saw in there.
This was different, and it felt different.
She took me back to the QZ and I saw that Magus thing.
Abi kamera açıları çok değişik ilerliyor ediyor ya.
I saw it get all twisted up with Nikki and I saw it kill Ko-Rel.
You hear yourself?
Tamam.
How'd she show you this if she's dead?
Quite conceivable.
Yani
Her soul may be snared by the stone, chained to the child.
bardağı döküyordum az kalsın. Nikki'ye odaklanalım, Ko-Rel'e odaklanalım. Yani onu getirebilir miyiz? Hayır, Nikki'nin ölümünü kabul etmesi gerektiğini söyledi falan.
That's what Ko-Rel said.
Nikki'ye odaklanalım ya.
The three of them are somehow connected. She said Nikki needs to accept her death.
Ko-Rel'e mi odaklansaydık?
Magus preys upon her pain, manipulates her mind while feeding on her flock of followers.
And I'm guessing it never gets full.
Şu an burada galiba Magnus'u öğreniyoruz iyicene.
Its appetite is insatiable. If unassailed, Magus will absorb all.
We're gonna need one hell of a plan.
Ben şu sakalları kessem mi artık ya?
Well, you better come up with it quick, because I see daylight.
The bond between Magus and Matriarch must be broken. It harvests its hunger through the host.
Bilemiyorum.
So, Nikki's like the head vampire.
Zaten askere gideceğim.
If we cure her, it'll free the rest.
Aga be.
Why didn't you just say that?
Evet, kendi kendime dertlenirken bir şeyler konuşuldu ama
So step one, find Nikki.
Step two, convince her mom ain't coming back from the dead.
şaka. Her şeyi anladım ben. Rahatta kalın.
Step three, get that stone away from her and mop the floor with that Magus thing.
Evet, o taşı ondan uzaklaştıracağız. Bu kadar basit.
You show no shortage of assurance.
Yeah, this one's Mr. Positivity. It's enough to make you sick.
The stone is both bondage and bridge for Magus, and a young mind is most malleable.
Taş Magus için. Ha.
If Magus is merged with her, she may not survive the severing.
Ile birleşirse bu kopuştan sağ çıkabilir.
We won't let it come to that.
Okey.
Not to join the Golden Downers, but how are we supposed to find the kid? What are you...
Evet, Groot. Senin
Oh,
What's going...
adın Groot.
Flark.
Ne oluyor şimdi?
Oh, Flark.
Abi Adam Warlock filmindekine benzemiş. Oo, Star Wars uzay gemisi savaşları. Abi Star Wars'a başlayacağım galiba. <laughs>
They've got the Cortex. They can go anywhere, convert anyone.
Cortex'i aldılar, her yere gidebilirler. Aa doğru lan, Ko-Rel'in üstünü bunlar ele geçirdi falan filan ya. Deme yani. Ohoho. Padme. Benziyor ama. Evet. Bölüm 12'ye geçtik. Selametle.
We need to go now.
Diğerki bölümde görüşmek üzere.